Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft zor mod serimizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümü henüz yayınlamadım. Şu an bu videoyu onun üstüne çekiyorum. Muhtemelen bir sürü şey yazmışsınızdır köy bulmayla alakalı. Arkadaşlar bir buçuk saattir köy arıyorum ve artık o köyü bulmak istedim derken oğlum baya büyük bir köymüş lan burası, güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen sizlere şöyle göstereceğim. Dördüncü gündeyiz ve koordinatlarımız şu şekilde. Uf. Yemin ediyorum var ya, kafayı yiyeceğim ya. Golem abim, ne yapıyorsun abim, nasılsın? Evet şimdi arkadaşlar buradan güzel bir köy bulduk. Sonunda bulduk. Nice. Kedicik gel. Kedicik, sana balık veren mi? Gel gel. Balık var bende. <laughs> Bu kedilerden herhalde creeper'lar korkuyormuş arkadaşlar. Bir tane kedimiz de olacak. Oğlum burası ne böyle lan? Oo, çiftliğe bak. Oo, bayağı iyi köy yalnız ha, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar efsane olacak. Burada sağlam bir şekilde gelişeceğiz. Şu evleri hemen bir kontrol etmek istiyorum. Oğlum iskele falan var lan burada. Yo, bayağı iyiymiş. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu bulduğumuz köy ilk bulduğumuz köyden daha iyi bence. Bayağı iyi. Çok iyi. Bütün yatakları kırıyorum buradan. Kendimize şöyle ilk bölümde yaptığımız gibi güzel bir şey yapalım. Bu ne oğlum? Abi evin önünü kapatmışsınız. Velet ne haber? Gel bakayım. Şimdi arkadaşlar benim üzerimde gereksiz ne var? Şunu bir at. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi ortaya ben bir sandık yapayım abi. Şunları bir toparlayalım, kıralım. Oduna ihtiyacımız olacak. Abi gerçekten çok gereksiz şeyler var üzerimde ya. Öncelikle hangi bölümü seçelim ya? Nereye yapalım? Şurayı düzeltip yapabiliriz aslında ama şu köyün meydanı burası mı oluyor abi? Tamam, köyün meydanı burasıysa şuraya bir yere yapabiliriz arkadaşlar. Bence güzel olabilir. Şimdi o zaman hemen şöyle bir sandık yapayım. Şu üzerimdeki gereksizlerden acil bir şekilde kurtulmak istiyorum. Tamam. Şöyle abi yap üç tane sandık. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi bunları bir sallıyoruz abi buraya. Bunları bir sallıyoruz. Hepsini kullanacağız. Şöyle yaptım. Şunları bir salladım abi. Aslında bunu alabilirim. Uy, hava karardı. Bir dakika dur. Bir uyuyalım arkadaşlar. Ondan sonra olayımıza başlayalım. Şimdi buraya güzel büyük de bir tarla da yapacağım arkadaşlar. Bu tarlaları tabii ki köyleri çiftleştirmekte kullanacağız. Şunları şöyle bir yapalım. Abi burası güzel olacak ha bak. Şöyle. Selamün aleyküm kardeş. Bu ne lan? Kahverengi yün. Tamam. Bir ara bakarız. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan bir tane demirimizi alalım abi. Şunları sen bir al. Abi şu bambuları da koyalım. Çok fazla harcamak istemiyorum. Lan yatağı atma oraya. Allah'ım mı bu? Dur. Gel buraya. Tamam şimdi. Şurayı şöyle bir açıyorum arkadaşlar. Burayı biraz hızlandırıyoruz.
Hoppa, evet. Güzel bir mekan açtık arkadaşlar. Şimdi o zaman şuradan tahtaları bir söğüşleyelim. Tahtadan mı yapalım acaba onu? Üzerimizde topraktan da yapabiliriz ama güzel dursun ya. Tahtadan yapalım bence. Arkadaşlar şimdi şuradaki tahtaları da bir alacağım. Ondan sonra da direkt takla doğumhanesini açacağım <laughs> abi. Direkt olaya gireceğiz arkadaşlar. Şimdi şunları da bir alıyorum. Arkadaşlar bu seride tam olarak yüz bölüm dayanmaya çalışacağız. yüz bölüm. Bakın bayağı hızlı çalışmaya başladım. Artık kafaya taktım. Tamam, işin gırgırını yaptık. Yeter abi. Şimdi harbiden daha önce görmediğiniz kadar pro bir Selim izleyeceksiniz. Gerçekten öyle. Yani arada noobluk görebilirsiniz ama genel itibariyle bu seride daha önce yapmadığım şeyleri yapacağım arkadaşlar. Ve olaya gireceğiz. Şimdi şuradan şöyle bir çeviriyorum abi. Tık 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 tık. Bu arada buralara şey yapmam lazım. Giriş kapısını demirden yapacağız. Burayı kapatabiliriz aslında ya. Ama şimdi biz burayı böyle kapattık ama bir dakika dur. İşin sıkıntısı şurada. Şuradan içeri girebilirler abi. Zombiler mombiler. O yüzden bir tık boşluk bırakacağım. Şöyle geri çek kardeş. Didit didit didit. Didit didit didit. Evet. kırk tane daha var. Sıkıntı yok. Hop. Tamam. Şimdi şurayı bir kıralım. Burayı da bir kıralım. Abi çok güzel olacak ha. <laughs> Harbiden çok güzel olacak. Dur. Şimdi bir blok daha geçeceğim üstünden. Bloklar bana yetmeyecek gibi. Şöyle yapalım. Evet. Tarlamız bol. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kardeşim kolay gelsin. Ben şu odunları alıp kaçacağım hemen. Bunları da bir toparlayalım. Kedicik sen de buradan kaybolma. Sana da balık getireceğim. Arkadaşlar bu balıkla creeper'ları taklaya getireceğiz. Yani kediyle daha doğrusu. Şimdi şunları da bir aldım. Bunları da bir aldım. Çalış kardeşim. Çalış. Çalış, boş durma. Şunu hemen şey yaptım. Arkadaşlar bayağı da hızlı çalışıyorum ha. Kimse bana noob diyemez yani. Çalışmıyor da diyemez. Acayip çalışıyorum. Tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Arkadaşlar bu seriyi izlemekten kimler keyif alıyor? Bir yorumlara bir yazar mısınız? Seriyle alakalı fikirlerinizi de bana söyleyin. Hani böyle abi şunu yapsan güzel olur, bunu yapsan güzel olur gibi gibi. Tamam mı? Onları da bana söyleyebilirsiniz. Böyle değişik şeyler uygularız arkadaşlar. Şimdi burada bütün yatakları kırıp buraya getireceğiz. Şöyle yapalım. Orası şey olsun. Abicim şuradan tak tak, tamam mı? Şimdi öncelikle evleri karıştırmamak için arkadaşlar şu en üstteki evden başlıyorum. Buradakini almış mıydık? Şöyle bir bakalım.
Uy, destere. Güzel. Çiftçiler işimize yarıyor. Şimdi buna baktık. Şöyle karıştırmayalım arkadaşlar. Bunu aldım. Şu diğer eve bir bakalım. Selamun aleyküm. Tok tok tok. İyi günler. Tamam, burada ekmekler var. Bu ekmekleri toparlayalım. Bunu da aldım abi. Yalnız burada galiba büyücü yeri yok. O biraz sıkıntı. Yani böyle hazırda bir kürsü olsaymış daha iyi olurmuş. Oo, okçu var burada. Güzel. Sende yatak yok mu ya? Tamam. Şuraya bir bakacağım. Merhabalar efendim. Tabii efendim. Aa, bunlar ne lan? Dokuma tezgahı. Oo, bayağı iş yapıyorlar ha. Güzel. Tamam, dokuma tezgahı. Diğer eve bir bakalım. Burada galiba var. Bunu da aldım. Oo, güzel güzel güzel. Arkadaşlar büyü için bunlara ihtiyacımız var. Şeker kamışları. Onları da toparlayacağız. Ha, tamam, bunu aldık, onu aldık. Buraya girdik. Başka var mı? Şunu da almışız. Okey. Oğlum çok ev var lan burada harbiden. Tamam, bunu da aldık. Köylüler bundan sonra yeni yeriniz eviniz değil. Benim evim. <laughs> Ekmekleri bir toparlayalım. Bunu da aldık. Güzel. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok galiba. Hepsini aldık gibi arkadaşlar. Eğer kafamız karışmadıysa hepsini aldık. Oo, bayağı almışız. Güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya demir kapı yapacağım. Yani giriş çıkış kolay olsun diye ama şu an demirimiz yok maalesef. Tamam, şöyle alalım abi. Ne vurayım abime? Ne vuracaksın bunu? Okey. Şunu da aldım. Okey. Güzel. Bak burası çok güzel olacak. Şunları alalım abi. Bu köylerin alayı buraya gelecek değil mi hava kararınca? Güzel. Şimdi bizde kaç tane demir varmış? Demiri bir pişirelim. Geliyor musunuz abi? Hadi bakayım. Burada, burada, burada yok değil mi lan? Aynen. Tamam. Bak sıraya girmeyin. Ha. Tamam. Yapıştırın koçum. Buyurunuz. Buyurunuz. Takla doğumhanesi. Buyurun efendim. Tabii efendim. Buyurunuz. Tamam. Yatın orada. Güzel. Kardeş gelmeyen var mı? Alo. Okçu. Gel gel. Gel lan. Okçular uyumuyor. Ha. Okçular uyumuyormuş. Güzel. Oğlum zombiler buradan gelmesin. Dur ben de şuraya yatayım bari. <laughs> Dur. Uyuyalım bari. Dur. Gel bakayım. Oha lan. Golem spawnlandı. Tamam. Bir aşk öpücüğü alayım. Hadi bakayım. Evet. İşte bu kardeşim. İşte bu kadar basit. Tamam. Şöyle yaptım. Şunu bir alalım abi. Şimdi arkadaşlar bunları burada çoğaltacağız. Şöyle yapalım. Bayağı da hızlı bir geliştirme yaptık aslında. Güzel oldu. Çok hızlı bir çalışma oldu bu. Şunları bir alalım abi. Şimdi büyük bir tarla yapalım. Tamam mı? Büyük bir tarla yapalım. Çünkü bu tarlalardan şey yapabileceğiz arkadaşlar. Siz söyleyin. Bayağı bir ekmek çıkartırız. Hatta burayı da ben alayım lan. Havuç mavuç da ekeriz. Güzel olur.
Tamam. Tamam. Oo, battis mattis güzel. Tamam, severiz. Güzel. Pancar mancar. Ver abi. Bir şey var mı bunun içinde? Okey. Teşekkür ediyorum kardeşim. Sen onlara yenisini ek. Ben hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan toplayabildiğimiz kadar tohum toplayalım. Ondan sonra da olaya girelim. Abi şunları da alayım ben. Gel kardeşim. Aynen. Tamam. Şimdi tarla için neresi uygun olur sizce? Bence burası uygun olur ha. Şurayı şöyle uzatacağım bir tık, tamam mı? Ondan sonra tarlamızın şeklini vereceğim. Yalnız ondan önce burayı biraz hızlandıralım. Evet arkadaşlar. <laughs> Ulan o golem nasıl bakıyor ya? Belki yana doğru genişletebilirim. Şurayı o yüzden açtım. Ama zaten şu üç blok, yani şuralar bize bayağı bir yetecek gibi görünüyor arkadaşlar. Burayı tabii ki çapalayacağız ama çapalamadan önce burayı sula, suyla doldurmamız lazım. Suyla doldurmak için de kova gerekiyor. Kova için de demir gerekiyor. Ve bizim kaç tane demirimiz var? İki tane. Lan şundan bir tane demir çıkarsa efsane olur ha. Evet. <laughs> Dur. Galiba bu işi yapacağız arkadaşlar. Aynen. Nice. Çok güzel. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi şuraya bir sınırsız su yapayım ben hemen. Ee, şurayı şöyle bir sınırsız su yapacağım arkadaşlar. Şuradan bir suyumuzu alalım. Aslında buradan da alıp direkt koyabiliriz ama olsun arkadaşlar. Şöyle yanımızda olsun. Doldur kardeşim. Lan yemin ediyorum var ya bak o demir ne diyorlar ona? Noktacı mı pirinci mi? İyi oldu ha. Gerçekten ballıyız. Dur. Evet. Şuraları bir dolduralım. Bu arada güneş batıyor. Benim acilen uyumam lazım arkadaşlar. Ben bir uyuyup geleyim. Oha lan bir sürü kedi var lan burada. Evet bir tane velet doğmuş. Güzel. <laughs> Velet. Ee, gel abi. Dirit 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 dirit. Oğlum çok iyi oldu lan. Harbiden çok iyi oldu ha. Şu arayı bir dolduralım. Çünkü burası sınırsız su olursa diğer tarafı daha iyi doldururum. Rahat. Tamam. Şuradan aldım bunu. Abicim çok güzel gelişeceğiz ama ya. Arkadaşlar bu arada X P farmları olacak. Değişik şeyler yapacağız. Değişik challenge'lar yapacağız. Oğlum bir dakika, o oradan nasıl çıktı lan?
Ne alaka? O nasıl çıktı oradan? Neyse dur bakacağım oraya. Hadi koçum. Ver bir tane daha. Ver bir tane daha. Son bir tane kaldı. Evet, çok güzel. Bak, tak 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 tak. bin beş yüz I Q. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak fişi bitirişi, tak fişi bitirişi, tak fişi bitirişi, tak fişi bitirişi. Mis gibi oldu bu. Tamam. Şöyle aldım abi. Lan. Evet, süper. Şimdi şuraya da bir dolduralım. Abi bir dakika. Niye böyle oldu bu? Yanlış bir şey yapmadık değil mi? Tamam. Tamam, okey. Şimdi oldu. Doldur kardeşim. Lap, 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 lap. Lap. Okey. Abicim bütün köylüler burada geziyor. Ne alaka ya? Allah Allah. Çıkabiliyor mu oğlum bunlar? Yo, çıkmamışlar. Demek ki bütün köylülerin hepsi gelmedi ya. Şimdi şuradan bir tane çapa yapayım. Hatta iki tane yapayım ya. Küreği gönder. Golem abi. Abim bak, creeper creeper gelirse direkt bitiriyorsun. Oğlum çok güzel gelişiyoruz. Arkadaşlar buraları bir hızlandıralım bakalım. Tık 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 tık. Evet şimdi şu havuçlarımızı, baatlislerimizi bir ekelim. Ee, bunlar önemli arkadaşlar. Çünkü değişik böyle şeylere girişmek istiyorum. Hani sadece böyle, e, tohum ek, yani normal buğday ekmeyelim. Diğer şeylere de geçelim istiyorum. Evet, tohumlu bir yer gelişimini yapmışız. Süper.
Evet, bayağı iyi olacak. Yalnız arkadaşlar şu iki tanesi hemen dolmayacak. Çünkü bunların çıkmasını bir tık bekleyeceğiz. Ondan sonra da buradan çıkan seedlerle direkt o tarafları e, halledeceğiz. Arkadaşlar ne çalıştık be? Harbiden ne çalıştık lan bu bölüm? <laughs> Hem e, takla doğumhanesini yaptık, hem bunları yaptık. Bir sürü bayağı bir olaya girdik. Arkadaşlar çok deli bir şekilde bu seriye devam edeceğim. Çok daha böyle egzantrik değişik şeyler de göreceksiniz. Fikirlerinizi de yazın ve seriyi beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bu sefer cidden oyunda emek harcıyorum. Bak cidden değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Seriyi seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin. Hop. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorum da yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.